Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games'in 24. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Noel Baba'yım. Noel, Noel, Noel Baba. Neden onu seçtim? Güzel ya. Şapkası bakın dışarı çıkıyor. O yüzden seçtim. Hani başka bir sebebi yok. O yüzden. Oo, tamamdır, aldım. Giyeceğim de. Şöyle şuradan şunu. Tamamdır. Şunu da açarsam çok iyi olur benim için. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aşağıda crafting table var mı? Var galiba. Ama şimdi atlamayacağım direkt. Çubuğum varsa atlarım. Atlamayacağım. Çubuğum yok. Artık var arkadaşlar çubuğumda. Ama ben korkuyorum bir yandan da ortadakiler bize dayak atabilir diye. Bay bay. Geber. Öldü, bay bay. Gelir misin bir kere, bir kere, bir kere? Tamam, gitti. Bari bunu keseyim. Pist, gel lan. I am sorry. Neden ilerlemediyse? Tamam. Yapılıyor. Yaptım, evet. Biliyorsunuz gibi lag kalktı arkadaşlar ve aynı zamanda Shaders Pack'i kullanıyorum. Öldürürsün, öldürürsün. Hacker olsan bile öldüremezsin. Çok güzel itemler. Şöyle şuradan bunu, bunu. Bunu bir de pantolonu giydik. Çok güzel olmadık mı? Böyle çok değerli bir zırh varmış gibi üzerimizde. Diamond zırh kim bilir nasıl parlar. Patlar dedim. Ay. Şuradan da şu arkadaşımızı keselim. Ve o nasıl oraya gitti? Hadi be, güzel bir item. Su bir güzel. Bir de bu. Diğerleri kötü arkadaşlar.
Ya ne yapacağım? Boş boş duruyorum ben. Böyle ne yapacağımı düşündüm bir an. Buna bakmıştım zaten. Şöyle buradan başka... Ne oldu ya buna? Ah! Yapıyorlar. Ağzına tükürdü hemen. Çakal. Hepiniz. Bütün çakallar burada, yemin ediyorum. Hepsi çakal birbirinden. Demir kılıç. Ama bir diamond değil. Şurada bir chest plate çıkar demir, değil mi? Çıkmadı be. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Burada chest var mı? Var mı da galiba açtım ben bu chest'i. Açmışım galiba. Yok. Şimdi şuradan aşağı ineceğim. Yine hiçbir şey çıkmayacak. Kaç dakika kaldı? 5. Dayanabilirim diye düşünüyorum. Chestler yenilendi. Al, aç. Açtım ama hiçbir şey çıkmadı. Burada chest var mıydı? Yoktu. Da şuralarda bir yerlerde vardı. Bir dakika vardı. Tamam vardı da nerede? Bunu açtık. Yok, bulamadım. Kaç? 4 dakika oldu doğuda. Çok az olmuş. Yemek. Yemek bulamadım. Iron Sword da çok güzel. De bir diamond değil yani. Chestplate çıkar mı? Bir dakika, buradan açamam. Şöyle şuradan falso bir şekilde açtım. <laughs> Evet, inanamıyorum. Keşke bir tane diamond çıksaydı.
Şu kekler açlığı doyuruyor mu? Doyurmuyor. Bir canı doyuruyor. Bence canı doyurması daha güzel olmuş. Yani çok isime yaradı çünkü. Alacağım, alacağım, alacağım. Alacağım. Tamam ama el bende. Adamı kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam full demirde yaklaşık. Hadi. Ne çıktı? Bu çıktı. Al işte. He, ben bunu istiyordum. Ben şu arkadaşımızı istiyorum. Bak gel. Gel. Gel babana. Gelsene babana. Gelsene oğlum. Ya bu kadar da sansızlık olmaz ya. Şunu atayım. Gel. Atamadım bu türlü. Ha, attım. Attım gel. Lan. Al, aha, aldım. Bunu giyelim. Ama demir chestplate vardı. Nereye kayboldun? Demir chestplate. Adamın hiç diamond'ı yoktu galiba. Şöyle bunu zevkine yapabilirim. Böyle gezelim o zaman. Kazanacağız diye düşünüyorum. Şöyle şurada kek vardı diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyor olabilirim ama. Hatta açlık neden doyurmuyor falan. Ay aynen öyle demiştim de gitmiş. Kekim yok. Yemeğim var. Ama çiğ. Hadi doyur beni. Doyurdu, tamamdır. Şöyle şuradan buraya yemek yemek yemek. Ha, ben onu istedim. Bak bunu giy, bunu da giy. Ha, tamamdır. Hadi beyler. Canımız az ama. Lan! Adam görünmez. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna gelelim. Adam görünmezdi, beni kazandı, öldürdü. Kazandı, beni kazandı. Evet, beni kazandı. Beni öldürdü arkadaşlar. Ama Minecraft Pocket Edition Hunger Games'te Minecraft Pocket Edition Hunger Games serisinin devamının gelmesini isterseniz arkadaşlar like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın ve hoşça kalın. Ne haber lan?